İşte böyle bir oyuncağımız var. Şimdi şimdi böyle işi yapıyoruz. Bak böyle göstereyim size. Şimdi şu anda su var. Su motorunda şöyle küçücük bir şey. Şöyle yapıyorsunuz. Doldururken şu sık bırak sık bırak sık bırak yapıyorsunuz. Zaten açınca içine dolduruyorsunuz. İşte böyle. Şu şu cam parçası da şurada, şuradan biz onu çıkarttık. Zaten. Şuna da benziyor ama değil.
Şimdi nasıl çalışıyor bir görelim.
Evet. Cam parçasını da koyalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce kapatmanız gerekiyor ama ilk önce size şu şöyle buhar çıktığını göstereyim. Ama öyle değil. Öyle şöyle tam ağza kadar doldurur oluyor. Biz bir kez denedik. Şimdi size de göstereyim arkadaşlar. Bakın şimdi. Açacağız. Şöyle açtık. Bakın. Kaldır baba. Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz. İşte bu kadar ürünümüz. kırk beş fiyatı baba. kırk beş. Zaten hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu izlerseniz çok iyi keyif alırsınız. Kapatır, kapatırım şimdi.